Yeni şakalar, lezzetli yemekler ve en sevdiğin kahramanlar. Bunların hepsi Multi Do Fun'da 24 saat aynı renk yiyecekler meydan okumamızda. Vay canına, Lily'nin küçük pembe timsahı ne kadar güzel. Dikkat et, ısırır. Zavallı Zak, ona 5 parça pis kokulu küflü peynir verildi. Vay canına, bu Baskin Robbins dondurması mı? Çok güzel bir tat. Çok kokuyor. Arkadaşlar, bana bakın. Önce ben başlıyorum. Tamam. Vay canına, çok yumuşak ve lezzetli. Bu mucize resmen. Onu sonsuza dek yemeye hazırım. Keşke bir kaşık alsaydık. Jill'ın sizinle paylaşmak istediğini sanmıyorum. Jill, deneyebilir miyim? Hayal kurma. Bir fikrim var. Vay canına, dondurmaya bak, çok büyük. Ayrıca çok lezzetli. Eğer dondurmanızı bu kadar çok seviyorsanız o zaman alın. İyi oldu. Hayır, neden? Dondurmam. Arkadaşlarınla paylaşman gerektiğini bileceksin. Bundan sonra onlar benim arkadaşlarım değiller. Benim sıram. Benimle dalga geçmek kötü. Herkesi ısırırım. Vay canına, bu sade bir timsah değil. Bir lollipop. Lily, Zak ne demek istiyor? Al bakalım. Bu şeker sadece benim. Dikkat et. Lily, Zak'ın dilini koparma. Aa, çok acıyor. İyi oldu sana. Zak, artık küflü peyniri yeme zamanı. Aman tanrım, ne iğrenç. Zak, hepsini yemelisin. Tadı ne kadar kötü. Yiyemiyorum. Kusacağım ya, bu ne? Iy, ne koku. Hadi Zak, sadece 4 parçan kaldı. Bu denediğim en kötü şey. Peynirden ve küften nefret ederim. Tanrım, bunu yapamam. Çok pis kokuyor. Bu korkunç. Ne? Hiçbir şey hissetmiyorum. Gerçekten berbat bir koku. Buldum. Kızlar, gaz maskelerinizi çıkarın. Zak gaz saldırısı düzenledi. Nefes alamıyorum. Timsahı kurtar. Bu kokudan hiçbir şey kurtulamaz. İşte böyle. Bir dahaki sefere bir çürük peyniri kendiniz yiyin. Şanslıyım. Kocaman bir KitKat'ım var. Süper. Kocaman bir jelibon gözüm var. Limon mu? Hayır.
Başlıyorum.
Okay.
Gel bana sevgilim, benim küçücüğüm. Seni kimsenin incitmesine izin vermeyeceğim. Kim bu kadar tatlı? Lily, onu yemelisin. Büyük zevkle. Vay canına. Bakın ne kadar büyük ve inanılmaz derecede güzel. Nefis. Vay canına. Keşke tüm mağazalarda sadece böyle KitKatlar satılsaydı. Harika olurdu. Biz de böyle istiyoruz. Yanaklarına ne oldu Lily? Biraz daha ve patlayacaksın. Patlamayacağım. Enfes. Zak, sıra sende. Tamam. Ne kadar büyük. Nasıl titrediğine bakın. Onu bir ısırıkla yiyeceğim. Zak, güçlerini biraz fazla değerlendirdin. Göz kocaman. Kızlar, neden bu kadar üzgünsünüz? Zak, kızlar eğlenmeye hazır değiller. Tamam. O zaman gözlerimi yemeye devam edeceğim. Ben de istiyorum. Bana da biraz bırak. Geç oldu. Zak'ın iştahı çok kötü. Jill, sıra sende. Hayır, limon olmaz. Evet, limonlar herkesi gözyaşına boğacak. Onları nasıl yiyebilirsin ya?
Gross!
Yazık ya. Onları çabucak öldürmem gerekiyor. Vay canına, ne cesaret ama. Sana inanıyoruz, yapabilirsin. Bunu yapamazdın, ne yapıyorsun? Jill, hemen temizlenmen gerekiyor. Yüzünü yıka, makyajın cadılara benziyor. Vay canına. Vay canına, Lily'nin şuruplu şırıngası var. Ve Zak'ın patlayan pop candy şekerleri var. Jill'in de çikolatalı balık kuyruğu var. Başlayalım. Ne kadar lezzetli. Ben de onlardan istiyorum. Bir fikrim var. Jill, dikkat et. Zak soygun hazırlıyor. Hepsi benim. Vay canına, çok güzel. Ne? Balıklarım nerede? Ben bir şey yapmadım. O zaman bu ne? Iy, üzerinde senin salyaların var. Benim sıram. Vay canına Lily, çok sıra dışı bir kaşığın var. O marmelatlı. Vay canına. Kime iğne yapacağım? Tamam, şaka şaka, hepsi benim.
Ne kadar da güzel oldu. Tadalım. Ne kadar lezzetli. Kaşığı da yesem mi acaba? Ay! Lili iyi misin? Bakmıyor. Tadalım. Önce kendim deneyeceğim. Ne kadar lezzetli. Benim sıram. Tamam tamam hadi. Bu harika. Geri çekelim. Burada neler oluyor? Ne? Şurubumu kim içti? Zak, sen olduğunu biliyorum. Hayır hayır ben değilim. Aç ağzını. Herkes dursun. İntikamın acımasız olacak. Lili ama hepsini aynı anda değil. Kurtarın beni. Bir patlama olacak. Tamamdır. Kızlar, havai fişekler kim sipariş etti? Vay canına, çok güzel. İşte bu gösteri, bu harika. Tekrar yapmamız gerekecek. Bensiz olsun lütfen. Çocuklar, yemeğinizle tanışın. Vay canına. Evet, Monica'nın çok fazla fantası var. Süper. Vay canına, Andy bu kadar büyük çilekleri yiyebilecek misin? Kolaylıkla. Bunu benden uzak tutun. Kate, bu sadece çiğ tavuk. Bu kadar panik yapma.
Okay, here we go.
Önce ben başlıyorum. Vay canına, baya çok fanta var. Ama onu nasıl içeceksin? Her şey kontrol altında.
Awesome!
Vay canına, ben de istiyorum. Ne kadar lezzetli.
Excellent!
Tamam, ben bitirdim. Sıra sende. Zevkle. Ama çilek kremasız yenmez. İşte böyle. Vay canına, senin için fazla değil mi? Ama krema çok fazla olamaz. Vay be. Mükemmel oldu.
Oh yeah.
Vay canına. Ve hepsi benim. Nefis görünüyor. Biz de istiyoruz. Neden her şeyi bu kadar çabuk yedin? O Andy, kendine ne zaman sakal yaptın? Ne? Aa, ama lezzetli.
Hey!
Kate, ye hadi. Hayır. Evet. Beni zorlamayın. Bir fikrim var. Tabasco sosu. Bunu nasıl yardım olacak? Bir kaşığa birkaç damla damlarız.
Kate, ağzını aç. Birkaç saniye bekliyoruz. Aa, nasıl acı? Yanıyorum. Tam gereken bir şey. Bakın şimdi. Yemeğimizi hazır olup olmadığını bakalım. Evet, vay canına. Andy, sen bir daha iyisin. Çok güzel. Çocuklar dikkat edin, sizi de yiyebilir. Ne kadar lezzetli. Vay canına, çok hızlı. Andy, bu yediğim en güzel tavuktu. Çok sağ ol.
Ah. Yeah.
Rica ederim.
Good job. I'm waiting.
Baktınız mı? Buyurun o zaman. Vay be. Sosisli sandviç, bayıldım. Vay canına. Çok büyük bir Oreo kurabiyesi, süper. Vay canına, bu gerçek. Çok büyük bir Hubba Bubba. Bayıldım resmen.
Okay, here we go.
Ben birinciyim. Ama bu ne?
What the?
Hardal mı eklemeliyim? Ama ben istemedim. Tamam, sadece biraz. Sana yardım edeceğim. Hayır. Bu çok daha güzel. Of, ne yaptın? Monika'dan korkma. Eminim çok lezzetlidir. Hadi, hadi. Ay, bu korkunç bir şey. Sıcak. Yanıyorum, acı. Acilen süt istiyorum. Oh, böyle çok daha iyi. Buna hala ihtiyacım olacak. Sadece onu daha büyük hale getireceğim. Çok iyi. Bir bardak süt daha almalıydın.
Ew.
Sıkıştı.
Ew.
Andy, orada iyi misin? İyiyim, iyiyim. Aa, hayır değilim. Vay canına. Bu bir süt şelalesi galiba.
Oh my God!
Vay canına. Ops. Buradayım. Ne kadar lezzetli ama. Sütle daha iyi oldu.
Vay canına Andy, sen çok hızlısın. Bunu bitirmek imkansız derecede güzeldi. Tamam. Kate, sıra sende. Sonunda. Vay canına, çok büyük bir huba buba. Vay canına. Ne kadar lezzetli. Onu tamamen yiyeceğim. Vay canına, ben de istiyorum. Balon yapma zamanı. Vay be. Kate'in durma zamanı. Aksi takdirde bir patlama olacak. Onu ben yapabilirim. Hayır.
Oh no!
Ne iğrenç bir şey. O her yerde. Duşa girmenin zamanı geldi. Videoyu sevdin mi? En sevdiğin kahramanlarla yeni mücadeleleri kaçırmamak için multi do Fun kanalımıza abone olun.